¡Ja! ¡Bienvenidos a la cripta! Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Yıkın orayı. Artık ağır sikecekler bizi. Çabuk kaçalım. Ağır olan amına koduklarım. Pis asiler. Ya şimdi ben bu Hacı Obez Kenobi'yi nereden bulacağım ya? Sen de bir düzgün konuş lan amına kodumun robotu. Siktir git lan, seninle bir iş olmaz. Ben şimdi nereden bulayım bu Hacı Obez denen bu yarrağı ya? Of ya. Eh. Oh. Ah, neredeyim lan ben?
Badak badak. Kaçak kaçak.
Ya bunun yanındayım bir de ne yapacağım lan ben burada ya? Üf. Ben kaçırdım lan sizi. Ne diyorsun amına koyayım ya? Neredeyim ben?
Badak badak.
Ya sen de bir sus ya.
Kaçak kaçak.
Üf, neredeyiz biz?
Badak badak. Kaçak kaçak.
Bırak bizi ya. Üf, çok kötü burası. Çok. Bir süre misafirim olacaksınız. Sen kimsin? Kimlerdensin? Adın ne? Ne siksin? Ben Sen Vader'ım canım. Sen de şerefsiz bir asi, asisin. Çözdüm. Kaç kaç. Çözdüm kaç. Kaç kaç çabuk kaç çözdüm. Çözdüm çözdüm. Kaç oradan çık. Artop hayır. Ben ne yapacağım şimdi ya? Artop'u da kaçırdılar zaten. Burada boş boş oturuyorum mal gibi ya. Ayağım da kırıldı zaten. Hayırdır delikanlı, bir sıkıntı mı var? Bir şey mi canım sıktı? Ya dayı sorma ya. Sen Vader diye bir gerizekalı e, neydi? Arkadaşımı vurdu. Artop diye bir tane arkadaşım vardı, onu vurdu. Ben de yalnız kaldım. Bacağım kırık. Çok ağrıyor bacağım. Boş boş oturuyorum öyle salak gibi ya. Üf. Canım çok... Sen Vader mı? Ben Sen Vader'ı tanıyorum. Bütün malımı mülkümü çal çalan adam. Siyah giyinim, giyinimdi değil mi? Evet. Sen burada kal. Ben arkadaşımı kurtarıp geliyorum, tamam mı? Allah'ım koyayım. Kapıda asker varmış ya. Ah şuna bak. Ah! Aman.
Küçük dostum gel. Hadi açmamız lazım, gel ya. Kalk. Dur bekle. Şunu şuraya atayım. Kart yapma. Çok çok. Gel şunu.
Alo kanka, duydun mu lan? Selahattin Demirtaş'ın karısı e, İstanbul Belediye, Belediye Başkanı olmuş. Ne oluyor lan? Hop! Ağır ol bakalım delikanlı.
Sen Vader.
Görüşmeleri çok oldu. O bezemmi.
İyi olmuş. Şu bok suratını görmeye değer.
Ulan ben senin götünü kesmez miyim? Haydi bakayım. Ya lan! Puh!
Arto!
Ma.
Arto! Arto! Sen bir dakika bir dakika sen nasıl konuşmayı öğrendin?
Ma. İşte.
Nasıl? He?
İşte.
Nasıl? Neyse boş ver ya sahip. O neydi? Diğer adam sana anlatmıştır. Obez miydi neydi? Neyse gel.
Dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Dame tu cosita, ay, toma. Cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma. Cosita, dame tu cosita, ay, toma. Cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma.